Efendim, milyonlar sizi bekliyor. Hazır mısınız? Konu sahne olunca doğuştan hazırım efendim. Şüphesiz efendim. Ama önce müzik rica edeceğim. Hay hay efendim. Fırsatlar puanlar Şahsımı sardı Bir Bu kim be? burada <laughs> hep Maksimum var Ondan Bananlar, üç tane. Tevkalade. Işte Göstereceğim size baylazlar. Var. <laughs> Sevgili efendim. Marketlerde duanlar, <laughs> uçuşlar ve kaçışlar. İşte benim maksimumum. misimur haçama ten tavsiye eder maksimumda her zaman selam da efendim kutlu teşekkür ederim ah dedi kapat dizi. nice yıllar alkışlar Dostlar ve ormanlar, oyunlar ve gamerlar, online alışverişte fenomenlere şapka çıkarttıran fırsatlar, gülenşen dostlar. Senin, benim, hepimizin 20 yıldır maksimumu var. Maksimum Evet. Ne diyorsun abi? Oldu mu? Vallahi Çağlar'cığım oldu oldu ama yine büyük usta gibi olmadı tabii ki. Abi kimse onun gibi olamaz. Olamaz. Ne demişler? Taklitler asıllarını yaşatır. <laughs>